Elif çıkardın mı Maşa balonunu?
Evet.
Güzel, beğendin mi Maşa balonunu? Aa, uçuyor uçuyor, tavana değiyor. Kafası tavana değiyor. Kafası acıyacak şimdi Maşa'nın. Aa! Güzel mi Elif? Nereden aldık biz bu balonu?
Sahilden.
Evet, maşalı istedin sen. Ama Hello Kitty'li de vardı, Lol bebekli de vardı. Sen maşalı balon istedin.
Evet.
Değil mi? Ay, düşme. Düşme Elif. Hadi döndür bakalım şöyle bir balonu elinde. Döndür döndür. Aa, dönmüyor. Hadi Maşa dönsene. Dön bakalım. Hep bize bakıyor bu Maşa Elif ya. Hep gülerek bakıyor bak. Dişi de görünüyor. Aa, uçtu. Kafası yine değdi. Tavana değdi. <laughs> Gel bakalım buraya Maşa. Gel bakalım buraya. Evet. Maşa'yı oturtturalım mı şöyle Elif? Ver bakalım.
Oturmaz.
Oturmaz mı?
Hayır. Bak.
Ama ben oturttururum. Üzerine böyle yastık koyarım. Oturur. Otur bakalım, oturttur. Aa, tekrar uçuyor bu. Oturmuyor Elif ya. Ya Maşa buraya gel. Ne kadar yaramazsın. Otur bakayım yerinde. Gel bakalım şuraya. Dur ben oturtturacağım bu sefer. Elif oturtturayım mı? Hadi gel bakalım. Otur şuraya. Ha, aa, gene uçtu. Çok yaramaz bu Maşa.
Bana tutuyor.
Bir de bizi kovalıyor. Kovalamasana. Git buradan Maşa. Kovalamasın bizi ya. Değil mi Elif?
Ben kovalatıyor.
Sen mi kovalatıyorsun?
Evet.
Evet, hadi Maşa'yı ne yapalım? Gezmeye götürelim bugün, olur mu Elif?
Allah sen yani nereye götürelim arkadaşlar?
Nereye götürelim arkadaşlar? Hadi yorumlarda yazın bakalım.
Yani
Maşa'yı nereye götüreceğimizi arkadaşlar karar versin, olur mu Elif?
Allah arkadaşlar videolarımı like atmayı, video beğenmelerimi unutmayın.
Duydunuz mu arkadaşlar? Videolarımıza like atın ve beğenmeyi unutmayın. Bye bye Maşa.